Herkese merhabalar. Bu video serimizde Atlas Trend'in nasıl ortaya çıktığını ve neye hizmet ettiğini anlatacağız. Atlas Trend, piyasadaki yatırımcıları büyük oyunculara karşı korumayı amaçlayan ve sermayesini olabildiğince gerçekçi oranlarla büyütmesini amaçlayan matematik tabanlı bir yazılımdır. İnsan psikolojisi korku ve açgözlülük hissettiği anda yanlış kararlar vermeye büyük oranda meyillidir. Büyük yatırımcılar ve sistemler ise bu korku ve açgözlülüğü kendi lehlerine kullanmayı amaçlar ve başarırlar da. Spekülatif hareketlerle yatırımcıyı korkutarak yükselmeye başlayacak olan enstrümanı sattırarak kendi portföylerine eklerler. Ve fiyat yükselince artık yükselişi bitmeye yakınken küçük yatırımcıyı iştahlandırarak elindeki enstrümanı yüksek fiyattan yatırımcıya satmayı hedefler. Ve bunu da başarır. Atlas Trend ise bünyesinde barındırdığı özellikleri doğru bir şekilde okuyan kullanıcıyı spekülatif hareketlerden olabildiğince izole eder ve ona enstrümana giriş çıkış noktalarını belirleyen sinyaller gönderir. İşte Atlas Trend'i nasıl doğru okuyacağınızı bu video serimizde sizlere tek tek anlatacağız. İyi seyirler.